Hiç durup düşündünüz mü? Zihniniz size ne kadar büyük bir yalan söylüyor. Ya o kafanızın içindeki düşünceler gerçekten size ait değilse? İşte şimdi bu konunun derinliklerine iniyoruz. Mesela şu an bu içeriği izlemeye siz mi karar verdiniz? Gerçekten mi? Yoksa bu karar siz farkında bile olmadan sizin için çoktan verilmiş miydi? Durun, hemen cevap vermeyin. Çünkü vereceğiniz yanıt sandığınızdan çok daha fazlasını ortaya çıkarabilir. Şöyle bir düşünün. Her birimiz, evet her birimiz her gün yaklaşık 35 bin karar veriyoruz. Sabah alarmı ertelemekten tutun da ne yiyeceğimize, kime ne cevap vereceğimize kadar. Akıl almaz bir rakam değil mi? Ama işin kötü tarafı da tam burada başlıyor. Size kötü bir haberim var. Bu binlerce kararın çoğu aslında sizin değil. Çünkü zihniniz size durmadan aynı şeyi fısıldar, değil mi? Merak etme, kontrol bende, her şeyi ben yönetiyorum. Bu kendimize anlattığımız belki de en rahatlatıcı hikaye.
İşte bu, zihninizin size söylediği en büyük yalan. Gerçek kontrol hiç de sandığımız yerde değil.
Neden mi? Çünkü siz daha düşünmeye başlamadan çok önce zihniniz perde arkasında her şeye karar vermiş oluyor. Neyi seveceğinize, neye sinirleneceğinize ve hatta neyden korkacağınıza bile. Sanki birisi sizin için tüm senaryoyu önceden yazmış gibi.
Ve bütün bu otomatik pilot süreci bittikten sonra zihniniz size o tatlı hissi hediye ediyor. Bunu ben istedim, ben seçtim. İşte o an illüzyonun tam ortasına düşüyorsunuz.
Peki bu mekanizma nasıl işliyor? Şöyle bir sorun kendinize. Hiç kendinizi bir kısır döngüde sıkışmış gibi hissettiniz mi? Hani hep aynı şeyleri yapar, hep aynı tepkileri verirsiniz ya.
Mesela hep aynı tip insanlara aşık olmak. Ya da sürekli aynı hataları yapmak.
Veya bir tartışma anında ağzınızdan hep aynı kelimelerin dökülmesi. Bilin ki bunların hiçbiri tesadüf değil.
İşte bunun adı otomatik düşünce kalıbı. Zihniniz yeni olanı, belirsizliği hiç sevmez. Onun tek istediği, bildiği, tanıdığı yollarda yürümek. Neden? Çünkü bildiği yol en güvenli yoldur.
Zihninizin mantığı aslında inanılmaz derecede basit. Şöyle diyor kendi kendine, dur bakalım, biz bunu daha önce yaptık ve başımıza kötü bir şey gelmedi, hayatta kaldık. O zaman en iyisi mi yine aynısını yapalım?
İşte en büyük çatışma da tam burada başlıyor. Zihninizin sizin için tek bir hedefi var. Sadece ve sadece hayatta kalmak. Ama sizin asıl hedefiniz ne? Mutluluk değil mi? Gelişim, büyüme. Zihniniz için sizin mutlu olmanızın hiçbir önceliği yok. Ama sizin büyümeniz için yeni, hatta bazen riskli deneyimler şart. Yani anlayacağınız asıl kararlar bilinçli zihninizde falan alınmıyor. Bilinçli zihniniz sadece bir halkla ilişkiler departmanı gibi. Bilinç dışınızın çoktan verdiği kararları alıyor ve onlara süslü, mantıklı görünen gerekçeler uyduruyor.
Şöyle düşünün, yeni tanıştığınız birine neden içinizin bir türlü ısınmadığı, başladığınız bir projeden neden bir anda soğuyup bıraktığınız ya da o önemli işi ertelemek için nasıl da sürekli çok mantıklı bahaneler bulduğunuz, hepsinin açıklaması sonradan gelir, değil mi? İşte o açıklamaları yapan sizin PR departmanı.
Peki, bütün bunların arkasındaki asıl neden ne? Tüm bu otomatik pilotun sebebi ne? Tek bir kelime: koruma. Zihniniz sizi her türlü riskten, acıdan, hayal kırıklığından, belirsizlikten korumak için tasarlanmış bir makine gibi.
Ama işte işin en acı tarafı, en büyük paradoksu da bu. Zihniniz sizi her türlü riskten korumaya çalışırken aslında sizi o bildiğiniz güvenli alana hapsediyor ve ilerlemenizi, büyümenizi, gelişmenizi engelliyor.
Şimdi bir an durun ve kendinize karşı tamamen dürüst olun. Şu an yaşadığınız hayat gerçekten seçtiğiniz, istediğiniz hayat mı? Yoksa sadece alıştığınız için devam ettiğiniz hayat mı?
Şunu unutmayın, çoğu insan hayatını gerçekten seçmez. Sadece katlanır. Mevcut duruma, alışkanlıklara, tanıdık acılara bile katlanır. Neden? Çünkü katlanmak yeni bir seçim yapmanın getireceği riskten ve korkudan çok daha kolay gelir.
Zihniniz size o güvenli alanda kalmayı her zaman mantıklı bir seçim olarak satmaya çalışır. Ama o mantık maskesinin altına bir bakabilsek, orada çoğu zaman sadece tek bir şey görürüz: korku. Zekice kılık değiştirilmiş, mantık süsü verilmiş bir korku.
Peki ne yapacağız? Çözüm ne? Bakın, ilk adım kesinlikle zihninizi susturmaya çalışmak değil. Bu imkansız bir savaş. Buna kalkışırsanız kendinizi sadece daha büyük bir içsel çatışmanın içinde bulursunuz. Yapılması gereken tek şey var. Sadece görmek. Evet, sadece zihninizin bu oyunu nasıl oynadığını, yönetimi nasıl elinde tuttuğunu fark etmek. Onu bir gözlemci gibi tarafsızca izlemek. İşte o an farkındalık perdesinin aralandığı ve gerçek özgürlüğün başladığı andır. Ve şimdi en kritik soruyla baş başasınız. Zihninizin size anlattığı bu konforlu, bu güvenli yalana inanarak yaşamaya devam mı edeceksiniz? Yoksa ipleri elinize alıp belki de hayatınızda ilk defa gerçekten düşünmeye mi başlayacaksınız? Bu seçim sadece ve sadece size ait.